İyi akşamlar Leyla Hanım.
Mert, otele gideceğiz.
Tabii ki Leyla Hanım, buyurun.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Ay, çok alaka ya, ne alaka? Evet.
Alo. Füsun Hanım. Leyla Ateş'le buluşmak için otele geçti.
Ay nereye giderse gitsin, bana ne? Böyle olur olmaz saatlerde arama beni lütfen. Aa.
Füsun Hanım. Ya sana da yaranılmıyor ha. Ne istediği de belli değil bu kadını ya.
Wow. Çok güzelsin.
Sen de öyle. Çok yakışıklısın. Kimle tanışacağız?
Sürpriz.
Sürpriz.
Ateş Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
İyi akşamlar.
Teşekkürler. Ateş, ne yapıyorsun?
Her şeyi başa sarıyorum. Yani ilk burada bana sığınıp o aileden kaçtığın anı ya da işte benden ilk etkilendiğin anda diyebiliriz.
Nasıl yani? Biz şimdi seninle tekrardan mı tanışacağız?
Ya açıkçası merak ediyorum. Yani nasıl olurdu? Eğer her şeyi başa alma şansımız olsaydı nasıl olurdu? Yani sen hiçbir şeyden saklanmıyor olsaydın, ben de geçmişimle barışık olsaydım, nasıl bir gece yaşardık acaba?
Bir dakika, sen beni biriyle tanıştırmayacaktın değil mi?